Hem Kartal'da hem Türkiye genelinde seçim kaybetmemizin sebeplerini bugün sıralamaya koyduğumuzda 40-50'ye yakın sıralama olabilir. Bunların Kartal bazında da düşündüğümüzde kentsel dönüşüm noktasında Orhantepe'de Yeşilyurt Apartmanı'nın yıkılmasıyla başlayan 21 vatandaşımızın Allah rahmet eylesin vefatıyla sonuçlanıp hükümetimizin Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın orada 1500'ün üzerinde yerinde kentsel dönüşüm noktasında yaparak başlattığı ve uyguladığı, bitirdiği yüzlerce de iş yeri var. Bugün Orhantepe'de teslim edilmeyen daireler noktasına geldiğimizde biz göreve geldiğimizden beri Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bünyesinde yüzlerce konuyu Kartal'da hallettiğimizi düşünüyorum. Biraz önce kıymetli meclis üyem de dile getirdi. Cevizli Mahallesi'nin Orhantepe'de nasıl imar sorununu 1.75'ten 2.05'e çıkarıp yüzlerce konutu dönüştürdüysek Cevizli Mahallesi'nde 1.75 imarı 2.05 yaparak bugünkü orada kentsel dönüşümünü açan yine İktidar Partisi ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızdır. Yunus Mahallesi'nde 13 yıldır kangren olan Şua Yapı'nın yapmaya çalıştığı kentsel dönüşüm projesini yine Sayın Bakan Kurum 14 Mayıs'tan önce EPP'yi oraya proje mali müşaviri yaparak bugünlerde temeli de atıldı. İnşallah başlanacak. Orhantepe'ye de geldiğimizde Orhantepe Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yapıp bitirdiği ve hak sahiplerine teslim ettiği etapları size söylüyorum arkadaşlar. 2. etap, 8. etap, 11. etap ve 14. etap. İnşaatı bitip de teslim için vatandaşların anlaşıp daire ve işyerlerinin teslimi için mutabakat imzalarını bekleyen etaplar. 1. etap, 4. etap, 7. etap, 10. etap. Bu etapların tesliminin yapılmamasının nedeni hak sahibi vatandaşların yani orada ikamet edecek olan kişilerin %100 imzalarını atmaması. Bu imzalar atılmadığından teslim gecikiyor. İmzalar tamamlanmadığından bakanlık mecburen SPK onaylı firmaya vatandaşın arsadaki hisse payına ve piyasa şartlarına göre şerefiye değerlendirme raporu hazırlayıp kura grupları oluşturuyor. Bu durumda teslim gecikiyor. Hak sahibi vatandaşlar %100 imza vermezse kanun gereği mecburen kura çekilmek zorunda. Kura çekilmeden yapılacak teslimlerde pay sahibi bir vatandaşın hukuk mahkemelerinde açacağı bir dava sonunda tüm kat irtifakının bozulması ve tapu durumunun boşa dönmesi durumu ortaya çıkacak ki bu durum işi cidden çıkılmaz bir hale getirir. Bundan dolayı bakanlık olası bir davanın önüne geçmek için %100 anlaşma sağlanması ve kura ile de Herkesin imza vermesini sağlamaya çalışıyor. Bu bilgiyi vereyim. Çünkü orada parsellerin, Adabazı parsellerin çoğu dağıtıldı. Dağıtılmayan Kenan abinin dediği gibi bazı parsellerimiz var Adabazı'nda. Onlarda da %100 dün akşam ben yine görüştüm. Bakan yardımcımızla bu bilgiyi bana.
Ben orada %100 imzalı iki blok var.
Başkanım, pardon.
Onlar teslim edilmemiş. Sıkıntı orada.
Abi
Ben
Sema Sokak'ta iki tane
kuradan dolayıdır.
işte İsmail'in
%100'ü imza atılmış onlar.
Hangi etaplarsa bize bildirin, biz görüşelim.
ben söyleyeyim size onları.
Kurada anlaşamıyorlardır.
Şöyle bir şey var.
Yo, anlaşmışlar.
Kura yerinde belki anlaşamıyorlardır.
Hayır hayır, anlaşmışlar.
Şimdi bakın, Adabazı'nda olduğu için bu işler, Adabazı'nda olduğu için daireler 10 daireyse 14 oldu.
Daireleri de belirlemişler.
Şimdi siz o dairelerin hak sahiplerine önce verin, dışarıdan gelenler için kura çekin. Yani neden bekletiyorsunuz? Eğer o 4 kişi 14 kişilik dairede, yani 14 daireden 4'ü için kura çekin.
Alayım abi.
Diğerlerini niye sıkıntıya sokuyorsunuz? Sonra şu var, esasında şöyle bir şey var, bu çok önemli. 150-200 bin liralık dairelerin 5 milyara değer yükselterek teşekkür etmeleri gerekirken herkes bu iktidarı tenkit ediyor. Yani üzülecek taraf bu. Sizin sıkıntıya düştüğünüz taraf da bu. Bakanın söylediklerini zaten size yazdıklarını biz biliyoruz. Oradaki vatandaş da biliyor. Ama daire sahipleri, İsmail'in dediği gibi imzalar tamam. Ve 4 kişi dışarıdan gelmiş oraya. Onlar için kura çekin. Eğer mahkemeye vereceklerse o 4 kişi versin.
Tekrar Kenan abi tekrar bir görüşelim. İnşallah öyle bir sorun varsa biz her zaman vatandaşımızın yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz.
Biliyorum ilgilendiğinizi de.
Ben katılımınız için tüm basın mensuplarımıza ne var soru?
Soru var başkanım.
Buyurun. Buyurun.
İsmim Dursun Kılıç, Kent Yaşam Gazetesi'nin gazetemiz Kent Gazetesi olduğu için ben Kartal'da ikamet etmiyorum ama Kartal'daki gazeteci arkadaşları aşağı yukarı simayen olarak tanıyorum.
Evet.
Dışarıdan gelen bir insan, ben Sancaktepe'de ikamet ediyorum, Anadolu yakasında oturuyorum.
Evet Dursun Bey.
Tabii bu bölgedeki usta gazeteciler konuya daha hakimdir ama ben şahsen merak ettiğim bir konu var. Vakıfta değilim ama siz özellikle belediye meclis üyelerine bu soruyu yöneltmek istiyorum. Kartal merkezde bir meydan projesi var. Her geldiğimde görüyorum. Yukarıda meşhur Kartal Stadı yıkılmış. Altta da bir kolejin kalıntıları var. Buranın akıbetini bilmiyorum. Belediye mi yapıyor, Büyükşehir mi yapıyor? Onu yapmıyorsa özellikle Murat Kurum Bakan döneminde şehircilik anlamında meydan projeleri geliştiriyordu ve modern meydanlar kazandırılıyordu. Eğer Büyükşehir ya da Küçükşehir Kartal Belediyesi yapmıyorsa buraya özellikle Şehircilik Bakanlığı el atıp daha güzel bir meydan kavuşturma bir proje var mı? Çünkü
Şöyle arz edeyim. Kartal Stadı'nın bulunmuş olduğu yer yıkıldı ve şu anda arazi Kartal Belediye Başkanı'nın da projesi vardı. Bizlere nasip olsaydı bizim de oraya bir projemiz vardı. Kent Meydanı. 2019 yılından bu yana Sayın Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'in ikinci vaadine geçti. Ama çakılan bir çivi yok. Bugün orası otopark olarak kullanılıyor. Orası bizim, bir kısmı da milli emlakın. Ve geçtiğimiz birkaç sene önce biz erken bir şekilde orayı uyanmamış olsaydık orası satılmıştı.
Evet.
İhale hazırlığı içerisindelerdi. Hatta ihaleye de çıkıyordu. Bizim müdahalemiz doğrultusunda evet ihaleye çıktılar, engelledik.
Çıktılar, engelledik.
Yoksa orası gitmişti. Ön kısım yine yıkılan konutların olduğu yer ise yine orada müteahhit arkadaşlarla anlaşan malikler oralar yıkıldı. Orayı bizi ilgilendiren bir durum yok. Sadece şöyle bir durum söz konusu aslında. Teknik olarak Kubilay abi daha iyi anlatabilir. Bir trampa olayı söz konusu değil mi abi orayla alakalı? Şöyle yani diyoruz ki, diyorlar ki aşağıdaki konut alanını anlaşalım, yukarıya çekelim eski stadın olduğu yere, o ön tarafı komple bir meydan haline getirelim. Son durumdan da zaten ne olacak ne bitecek diye bir haberimiz yok. Orası özel efendim. Hayır efendim. Orada görmüş olduğunuz bütün dükkanlar, konutlar özel. Belediye ile ya da Büyükşehir Belediyesi ile hiçbir ilgisi yok. Bizi ilgilendiren oradaki tek kısım stadın olduğu yer ve kentsel dönüşümle alakalı belediyeye düşecek görev. Teşekkür ediyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi ismi gibi her zaman adaletli ve kalkınma içinde hizmet ve eser siyaseti yapmaya devam edecek. Bizler de kıymetli meclis üyelerimizle, Cumhur İttifakı 10+2 meclis üyemizle Kartal ve Kartallıların sorunlarını her zaman kürsüden adabıyla, ahlakıyla, düzgün ifadeyle söylemeye devam edeceğiz. Bu kalan son 5 yılda inşallah Kartal'da Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin Kartal ve Kartallılar için çalışması ve onlar için gayret göstermesi. Size son kez şunu da söylemek istiyorum. 2023 yılı Meclis Denetim Komisyonu raporlarını biliyorsunuz, seçimlerden önce de yine meclise geldiğinde muhalefet şerhimizi koyarak devam ettik. Çünkü meclis dosyalarını incelediğimizde bir sürü gereksiz ihaleler, fazladan yapılan ihale bedelleriyle beraber Kartal Belediyesi zarara uğratılmıştır. Bundan sonra da uğratılmaya anladığımız kadarıyla da devam ediyor. Siz kıymetli basın mensuplarımıza bunları takip etmek, meclis üyelerimize bu noktada her zaman takip etmekte görevlisiniz. İnşallah bunları basınımıza, vatandaşlarımıza duyurma yoluyla gündem yaparsınız diye düşünüyorum. Bir şekilde Kartallı tercihini böyle yapmıştır. Dileğimiz tercih yapılan arkadaşlarımızın Kartal'ı güzel yönetmeleri, bu bahsedilen 1 milyar 700 milyon civarında borçları bitirmeleri, borçlanmayla bankalara faiz borcundan kurtulmaları ve en son şunu da söyleyeyim, yine Perşembe günü meclisimizde, bilmiyorum takip ettiniz mi gündeme gelen, Altaş diye bir firmamız var Kartal'da. Yıllardır Kartal Belediyesi'nin temizlik işlerini yapmaktadır. Ama maalesef personelleri Kartal Belediyesi'nin verdiği araçları kiraladığımız bir sistem. Tahmin ediyorum bildiğim kadarıyla 70 veya 80 üzerinde vatandaşımızın ihtiyacını karşılamak üzere kiralanan araç var. Bu araçlar 3 yıl önce aylık 23 milyon bedelle kiralanıp, yani 276 milyon yıllık bedelle kiralanan 70 tane 80 tane araçtır arkadaşlar. Eğer ekonomiyi biraz anlayan, orayı yönetmeye çalışan, her ne kadar kıymetli meclis üyem, mali müşavirleri yok, mimarları yok, şehir plancıları olmadığı için herhalde bunları da bilmiyorlar. 2441 belediye çalışanı içinde de mali müşavir olan arkadaşlarımız veya bütçeyi yönetebilecek kabiliyetli arkadaşlarımız olmadığı için yılda 276 milyonu 70 veya 80 tane araca 3 yıl önceki bedelle kiraya verenler bugün 3 yıllık yine kiralama pozisyonuna yetki aldılar bildiğim kadarıyla. Haziran sonuna kadar bu kiralamaları yapmaları gerekiyormuş. O gün 23 milyon olan bedeli herhalde bugün %100 zam yapsalar 46 milyon gibi yılda 500 milyon, 600 milyon gibi bir bedelle araç kiralayıp Kartal'ın temizlik sorunlarını çözeceklerini düşünenler Kartal Belediyesi'ni bana göre, meclisimize göre, arkadaşlarımıza göre daha çok borç batağına götüreceğini düşünüyorum. Sahibinden.com'a girin. Bir tane çöp kamyonu araç kaç para diye baktığınızda 4 milyon lirayla 5 milyon arasında sıfır model araçlar satın alabiliyorsunuz. Yani bugün 100 tane çöp kamyonu alsa Kartal Belediyesi 5'er milyon verse 500 milyon yapar. Ama biz 500 milyonu yıllık kira bedeli olarak bu araçlara vermeyi Kartal Belediyesi olarak planlanıyor. Sizlerin takdir ve önerilerine bırakıyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı haftalar, hayırlı hafta sonları diliyorum. Allah razı olsun katılımınızdan dolayı.